Merhaba canlarım, merhaba. İyi pazarlar diliyorum hepinize. Bugün yirmi Nisan, e, Peygamber Efendimizin doğum günü olarak kutlanıyor. E, ben de kendimce neler yapabilirim acaba diye düşündüm. Bugünle alakalı olarak Peygamber Efendimiz'i anmak için ben ne yapabilirim? Karınca kararınca ne yapabilirim kendi adıma diye düşündüğüm zaman e, Kadir Özdemir hocamızla beraber akşam saat yirmi ikide Zoom üzerinden bir e, toplantı yapmayı niyet ettik. E, dua edeceğiz. E, hocamız işte dualar okuyacak. E, niyetler edeceğiz. Onu konuşacağız. Onu dilimiz döndüğünce anlamaya çalışacağız. Bilebildiğimizce, konuşabildiğimizce, yapabildiğimizce onu anmaya niyet ettik. Böyle bir şey geçti içimden. Aslında e, evimde toplanmayı niyet ettim ama biliyorsunuz malum e, bizim küçük fare nedeniyle ben <laughs> bir temizliğe kalkışmıştım. E, o nedenle bu, e, bu sefer gerçekleşemedi ama inşallah bir dahaki yirmi Nisan'da daha büyük, belki yüz yüze olabilecek bir kalabalıkla birlikte Peygamber Efendimiz'i anmayı niyet ettim. Böyle zamanlarda e, toplanmak e, çok kıymetli geliyor bana. Onu anmak, onu konuşmak, onun için, sadece onun için toplanmak önemli geliyor. E, Peygamber Efendimiz'i e, iki sene önce biraz daha iyi tanımaya başladım. O zamana kadar e, öğrendiğim kadarıyla, yani işte okullarda öğrendiğimiz bilgiler, e, kitabi bilgiler, işte ailesi, hayatı, savaşları falan böyle ama bir yerlerde e, bir şeyler eksik gibi geldi. E, onu aslında hiç tanımadığımı fark ettim ve niyet ettim. Onu tanımak için niyet ettiğimde Ferhat Atik hocamın e, dersleriyle karşılaştım. Peygamber Efendimizin hayatını anlatan on saatlik bir dersti, hiç unutmuyorum. E, o dersleri dinlemeye, başla-, dinlemeye başladım. E, tekrar tekrar dinledim. Böyle su gibi aktı. E, çok hoşuma gitti. E, onu dinledikçe dinledikçe sanki böyle yüreğim, yüreğime su serpildi ve onu çok sevmeye başladım. Onu biraz daha iyi anlayabilmeye e, çalıştım, başladım. Biraz daha anlayabilmeye başladım. Ona hayran olmaya başladım. E, ve bir şiir yazdım onun için. Peygamber Efendimizle ilgili olarak bir şiir yazdım. Hatta YouTube'da da bugün tekrar paylaştım. E, ve onunla ilgili biraz e, konuşmak istiyorum. Çünkü e, onun onu bize anlattılar ama böyle kalbimize dokunan taraflarıyla anlatmadılar. Ne kadar tanıyoruz onu? E, ne kadar tanırsak o kadar az aslında. Hani okyanustaki bir damla gibi onu ne kadar anlasak e, çok büyük bir kısmını yine anlamamış olacağız ama gayret etmek, çaba sarf etmek, onu anlamaya çalışmak, onu tanımaya çalışmak, yaşadığı dönemi, kültürü, e, ailesini, duygularını anlamaya çalışmak bizi ona insan olarak da yaklaştırıyor. E, çünkü o yakınlığı ben kendi adıma bilemiyorum. Çok hissetmemiştim bugüne kadar. Ne zaman ki iki sene önce öğrendiğim işte bilgilerle kalbime dokunmaya başladı. Onu insan olarak da düşünmeye başladım. Onun duygularını da düşünmeye başladım. Mesela o derslerden sonra şunları da düşünmeye başladım. Dedim ki ilk vahiy geldiğinde acaba ne yaptı? Neler hissetti? Nasıl korktu benim peygamberim? Yani e, Hira mağarasından e, aşağıya gider, inerken, evine doğru inerken kim bilir nasıl koşuyordu? E, evine nasıl gitti ve e, ilk Müslüman olarak Hira mağarasından aşağıya doğru inerken nasıl yapacağım, kime nasıl anlatacağım diye nasıl e, nasıl tebliğ edeceğim ya da kime nasıl anlatacağım diye düşündü mü ki düşünmüştür. Hani biraz bunlar üzerine düşünmek, e, onun duygularını anlamaya çalışmak, belki onun korktuğu zamanları, onun üzüldüğü zamanları, o duygularına temas etmek, onun o e, peygamberlik tarafından e, la beraber aynı zamanda insan tarafına da dokunmak ki bu e, o zaman kalbimizi ona biraz daha yaklaştırıyor, daha çok seviyoruz onu. Benim de öyle oldu. Ben de onu çok sevmeye başladım. Bunları düşünmeye başladım. İlk vahiy geldiğinde benim peygamberim ne yaptı? Nasıl korktu? Nasıl endişelendi? Ee, nasıl anlattı insanlara? Anlatırken insanlar ona tepki verdiklerinde nasıl üzüldü? Neler düşündü? Yani güçsüz hissetti mi kendini? Korktu mu? Bu gibi insan taraflarıyla da onu düşünmek kend, beni ona yaklaştırdı. Onu daha çok sevmeme vesile oldu. Şükürler olsun. Niyet ettik onu tanımaya, niyet ettik onu anlamaya. Doğum günü kutlu olsun Peygamber Efendimizin. Onu yeterince tanıyamadığımı kendi adıma düşünüyorum. Onu yeterince anlayamadığımı ya da örnek alamadığımı kendi adıma düşünüyorum. İşte bireysel olarak bazı konularda düşünmek gerektiğini e, fark ediyorum. Yani ben nasıl tanıyabilirim peygamberimi? O benim peygamberim, son peygamber, İslam peygamberi, alemlere rahmet olarak gelmiş sevgili peygamberim. Ama e, bir örnek olarak onu e, alıyor muyum? Ya da onun hayatını yeterince biliyor muyum? O nasıl bir insandı? Onun ahlakı nasıldı? Kişiliği nasıldı? Ailesiyle ilişkileri nasıldı? Evlatlarıyla ilişkileri, dostlarıyla ilişkileri nasıldı? Yani stratejileri nasıldı? Yaşam felsefesi nasıldı gibi kendime örnek alabileceğim konularda onu öğrenmeye çalışmak, onu kendime nasıl rehber alabilirim diye düşünmeye çalışmak önemli diye düşünüyorum. Canlarım benim. Eee, o zaman niyet ettik bugün adına. Bugün anlamlı bir gün. Bizim Peygamber Efendimizin doğum günü. Biraz daha bunlara önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani başka insanların ya da batılı batılıların pek çok şeyini kutluyoruz ama Peygamber Efendimizin doğum gününü kutluyor muyuz? Ya da çocuklarımızla böyle şeyler paylaşıyor muyuz? Ben de çokça paylaşamıyordum. Yani ben de yeni yeni açıkçası idrak ediyorum böyle şeyleri ama bugün inanın bütün işimi gücümü bıraktım. Dedim ki her yer her yerde. Evet dedim, yarın devam ederim. Ben bugün Peygamber Efendimiz için ne yapabilirim?
E, onun doğum günü bugün. E, nasıl e, bu konuda bir şeyler yapabilirim diye inanın e, bilgisayarın karşısına geçtim. E, öğlenden beri neredeyse işte bir şeylerle kendimce uğraşmaya çalışıyorum. Karınca kararınca bir damla bile olsa benim yapabildiğim bu. E, bu yolda hazırlayabildiğim bu. O yüzden e, hepimiz yapabildiğince şükürler olsun. Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. Onu bir rehber olarak hayatımıza almayı, onu tanımayı, onu anlamayı, onu sevmeyi, onu kendimize bir rehber olarak kabul edebilmeye e, niyet ettik. Onun ahlakınla ahlaklanmaya niyet ettik ve e, Zoom'dan da şeyden de paylaştım, Instagram'dan da paylaştım. Saat yirmi ikide Kadir Özdemir hocamızla beraber Zoom'da toplanacağız. Gelmek isteyenler buyursunlar. İnşallah kolaylıkla ve sağlıkla kalabalık kalabalık buluşalım. Ne yapacağız biz bu toplantıda? E, Hocamız e, dualar okuyacak, Yasin okuyacağız, Tebareke, Amme, yani e, normalde dua yaptığımızda neler okuyorsak onu okuyacak hocamız. Onun sonrasında e, dedik ki hani konuşalım, onu konuşalım. Dilimiz döndüğünce, yapabildiğimizce, bilebildiğimizce onu konuşalım istedik. E, ve böyle de bir farkındalık olsun, sevdikleriyle buluşalım istedik. O yüzden e, vaktiniz varsa buyurun, bekliyorum sizi de Zoom toplantısına saat yirmi ikide. E, adresini attım, parolasını attım, Instagram'da da paylaştım. E, buyurun gelin diyorum. Sevgiler, Elif Yersel.